Devam. Evet. Daha dengeli. Evet. Ayak koordinasyonlarına dikkat et. Evet. Evet. Torba odaklanmaya çalış. Olmadı. Çok uzakta kaldın. Uzakta kalıyorsan vurma. Adımlarla yürü. Yaklaş torbaya. Evet. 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 Devam. Devam. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel. Aferin. Devam et. Hey, ne oldu? Devam. Bir şey var mı? Ya, bir şey var mı? Devam et. Dikkat et. Çok uzakta kalıyor. Yaklaş biraz. Yaklaş. Ha. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Evet. Sıkıştır onu. Baskı yap. Evet, baskı yap. Kur ona. Bastır. Bastır. Evet, bastır. Çok güzel. Evet. Çok iyisin. Evet. Oba. Oba. İşte bu. Evet. Çok güzel. Evet. Hemen sol sağ. Hızlı. Evet. Evet. Dikkat et. Dikkat et. Evet. Gol sesi gelecek. Devam, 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 devam. Evet, bırakma. Stop.